Şimdi biz bir tane. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pat diye bir tane hemen açtım videoyu. Niye diye söylüyorum. Çünkü Roblox oyun bulduk yeni. Adı Meg Sonsuz Gerçeklik, bakarsınız. Şimdi e, oyunda bir tane bilmediğimiz bir şey geldi. Oysa ki şey bu şey çok biliyorum. Hatta YouTuber'lardan falan izledim ben Backrooms'u. Böyle bir level olduğunu hatırlamıyorum. Neyse. Bir dakika, ben de bulamıyorum ki seni.
Ben buradayım. Bak kapının buradayım.
Ha. Lan ben kapının oradaydım. Kapıyı kaybettim sonra. Ha, tamam. Arkadaşlar böyle çok gerçekçi bir oyun, bilmiyorum yani.
Oğlum, aha.
Anam ne oldu? Görev başarısız mı?
Oley. Yuppi.
Gitti yavrum gitti. Dondurmalar gitti. Heh. Ya
Yeni görev alıyor bu arada.
oğlum sen var mı tıraş olmadın tövbe yarabbi.
Ha bir dakika.
Bir şey olmaz hadi. Ayağınla basma yatağın üstüne.
Esra.
Şuradan bir çıkın annem üstüne giyiyor.
Ya bir şey olacak hadi ben giyinirim.
Ayı alıyorum bu arada. Ayı mı alayım fanı mı? Fan, fan hani böyle beni öldüren vardı ya, balonlu.
Bak öbür tarafa gidin, ben de üstünde.
Ulan bir şey olmaz ben giyinirim ben ne yapacağım?
Ee, ayı oynamadım ben. Ayı seçtim.
Hadi.
Tamam.
Ben sonuç olarak. Kim böyle takla atabilir? Bak bak ya. Sen takla atabilir misin? Söyle.
Iguana.
He?
Dülüt dülüt dülüt.
Ben çok attım. Bak atarım.
Arkadaşlar.
Bak Esra atarım.
Ayı seçtik de bu ne oğlum?
Bak atayım mı? Bak atıyorum Esra.
Ayağının altı, ayağının altı leş gibi orada kapatacağım uğraşıyorum ya.
Oy! Öğretmen bir zıplasana. Bir zıplasana.
Hı?
Bak oyunda bir zıplasana.
Zıplayamam, bu gelen ne?
Sensin.
Bir şey geliyor Esra. Sana vurdu mu içine girdi lan.
Ben böyle zıplıyorum.
Ben zıplayamıyorum. Niye? Oyun ayrımcılık yapıyor Esra.
Ne basacağım?
Az önce arkamdan bir şey geldi bu arada. Neye basacağım?
Bak dedim bak.
Buna ben de basacağım.
Parmak atacağım.
Mesela bu arada az önce arkamdan bir şey geldi. Ben gördüm. Sonra senin içine girip kayboldu, bilmiyorum.
Ee,
Bilmiyorum, bir şey girdi senin için ama. Sende bir şey var mı?
hı
Tamam. Allah biraz korkunç ama.
Ya Backrooms kıyafetleri.
Zaten Backrooms oynuyoruz.
Oğlum hiç benzemiyor.
Dıt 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 dıt
Var,
Çünkü
dıt dıt dıt.
duvar duvar yok.
Backrooms'ların başka levelleri var. Sen bilme.
Duvar yok.
Vahdet bana da bir baksın.
Dünyaya bak.
O nerede lan?
Hocam bu ne ya?
Hadi hadi. Eve kimseyi alman kuz oynatma.
He he.
Hadi hadi. Hadi.
Arabı kapısı.
Çantaya bir su atalım hadi.
Nerede?
Su su.
Armut falan da alalım. Meyve falan tamam mı? Tamam mı?
Vahdet nereye, nereye gidiyorsun oraya?
Anne tamam.
E kendi giygilerinde kirlensin işte bir şey olmaz.
Bilmiyorum.
Onu at o zaman makineye.
Ben yirmi dokuz Ekim'de gidiyorum.
Onu at makineye yıkansın makineyi önüne at.
Dıp. Önüne geçeyim ben de dans edeyim.
Bugün kaçıncı Ekim bugün? Bir baksana.
Dıp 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 dıp.
yirmi altı.
Dıp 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 dıp. Vahdet bak bu arada böyle kız.
Bu arada bir şey görürsen söyle, çünkü senin için az önce bir şey girdi. Ne girdiğini de biliyorum. Smiler gibiydi ama az önce bir şeye baktım. Hani şeye baktığımda öyle bir şey yoktu ama Smiler'a benziyordu. Hadi gel gidelim artık.
Dans yaptığımız yeter.
Level on iki K niye bende var hala?
Hedefler seviye sıfır birde bir yerlerde kaybolmuş. Bir gezegenin gezegenin bıraktığı bir gazete gazete bulun. bulun.
Gazete mi bulmamız gerekiyor?
Evet.
Bunu en baştan söyleseydin Esra. Çünkü üç dakikamız kalmış. Ha?
Benim orada bir tane silah vardı. Benim katta onu aldın mı sen?
Ne alayım ki?
Silahı aldın mı sen benim kat?
Ben dans edeceğim. Sen de bulmaya çalış gazeteyi.
Yok ya.
Ben de bulacağım ya da. Sen de bulmaya çalış da.
Ne oluyor lan?
Hı.
Arkadaşlar simülatör
Lan bir şey oluyor harbi değil mi?
Evet ya bak.
Kollarım böyle sıkışıyor.
Bak. Ben böyle.
E, böyle kasılıyor değil mi?
Bak.
Virüs. Esra virüs var. Hı.
Hani.
Ne?
Bak.
Hani az önce içine giriyor dedim ya bir şey.
Bak bak bak.
O belki içine girdikten sonra olmuş.
Elime bak, elime elime.
Biliyorum öyle oldu bende de.
Bakın kapıyı örtüyor. Kelimeli girmesin kapıyı geri çekme.
Tamam.
Çekme.
Tamam.
Anne okula mı gidiyor?
Anahtarı önünde kaldı.
Ee, bir şey oluyor.
Hani Geliyorum dur. Oğlum neredesin?
Sen neredesin?
Dünyanın ucuna bakıyorum. Neredesin?
Ben bu arada buradan sonra gelemiyorum.
Oğlum
Senin gelmen lazım bana doğru.
neredesin?
Çünkü böyle gelemiyorum ben.
Sen şurayın arkan karanlık bir yerde misin?
Ya her yer zaten karanlık. Ne anlatıyorsun be?
Oğlum bulamıyorum.
Ben de. Ne neredesin?
Ben burada bir yerdeyim.
İkimize mal mal sorduğumuz sorular.
Bak. Burada böyle.
Ya asansörü bulamıyorum ki ben.
Kaç dakikamız var hemen.
Mesela içine giren virüse sıçayım.
Kimin?
Senin içine az önce virüs girdi. Onu gördüm ben. Keşke görüm.
Bir dakikamız kaldı.
Nasıl bulacağız oğlum bu gazeteyi?
Hala eğitim diyor. Hala eğitim diyor. Gazete lazım. Çabuk.
Bu ne ya? Gördüm sen arkandayım. Bak esas senin içine bir şey girdi diyorum ya.
Ne?
Böyle Smiler'a benzer bak. Esra bak. Hani ben, biz seninle dans ediyorduk ya orada bak.
Hmm.
Sen şuradaydın bak. Gel gel. Bak. Burada dans ediyorduk tamam bak. Burada dans ederken ederken videoda da gözüktü hatta. Bak şuradan ben şöyle bak ya dur bir yerinde dur bir. Yerinde dur bir önceki dans ettiğin yerde bak. Şuradan. O ne lan? Sen, sen neredesin?
Dersime diyorum ben.
Tamam.
Sen de virüs var.
Bak şuradan. Bak esas şuradan bir şey geldi. Sen şurada dans ediyordun ya. Buradan senin içine girdi. Ben de sana iki saattir onu söylüyorum.
Hayır.
Şey hedefimiz yoktu ki galiba. Ben dans edeceğim. Ne oluyor lan, o ses ne? Çok iyi. Bir dakika.
<laughs>
O canavara bir bakacağım abi. Harbi gördüm bir şey ama.
Ama
Buna benzeyen bir şey geldi işte.
bu arada bak ben bunu yapıyorum.
Sadece yüzü vardı.
Bak iki de bir
Bakteriya değil. Clamps değildi. Tulurs değildi. Yüz kaplamaları değildi.
Bu da değil. Bu da değil.
Party Poopers. He, bu biliyorum. Bu şey hani görmüştük ya. Sen şeyden kaçarken.
Hmm.
Bu adam bize şeyden kaçmamızı gösteriyor. Oradan kaçmamızı gösteriyordu.
Bu ne oğlum? O, aha.
Skin Stealers.
Bu hiçbir şeye benzemiyor.
Bu, bu arada Skin Stealers var ya, işte mağarada bize dönüşen şeyler var demiştim ya ben sana.
Hmm.
Kızgın ayak da bu seni kovalıyordu bu arada. Ama hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Standers bu da. Transporters.
Bu ne oğlum, hiç benzemiyor.
Twins. İkizler.
İkizler.
Bu virüs. Hata dört yüz dört bulunamadı diyor. İşte ilginç gruplar tamam.
Meg. Adı ne? Faklin. Fakerlings.
Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Diğer partını çekmemi istiyorsanız çekerim.